Göstereceğim.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle beraber buz küpleri oyununu oynuyoruz. Evet, şimdi küplerimizi dizdik. Şu bir tane daha parçamız kaldı.
Bir de sizin için özel şarkı.
Evet. Biz taş bloktan sıkılmayın. Ya da şunu tak bari ya.
Bekle onu.
Nereden çıktıysa anlamadım ki.
Aman boş ver ya.
Tanecikten bir şey olmaz artık. Çok kötü görünüyor. Neyse.
Ya onu bence şuraya koyalım.
Dur.
Birazcık daha kolay olsun.
Ben oraya koyacaktım onu.
Şuraya. Ben tut.
Oha.
Allah!
Hayır, çok şanslı gidiyor bu oyunda ya. Bak dedim kesin ben de düşeceğim. Neyse olumsuz konuşmayacağım.
Hey, dokunduğunu sen yapmak zorundasın.
Dokunamaz dokunamaz.
Yay!
Ama yeter ya, kurmaktan bıktım artık ya. Oynamayacağım o zaman.
Evet arkadaşlar, o zaman biz başka bir kutu oyununa geçelim.
Hadi başka bir oyuna geçerken rahatlama bir şey yapayım arkadaşlar. Şimdi
Oy.
durduruyorum hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe
Scrabble oynayacağız.
Türkçe ama arkadaşlar.
Türkçe şekilde çünkü bazılarınız İngilizce bilmiyor olabilir.
Evet.
Arkadaşlar biz de Türk olduğumuz için siz... Aa bak Ece. Ece yazıyor burada.
Arkadaşlar Ece yazıyor arkasında.
Bakın arkadaşlar.
Kardeşim Ece.
Evet şurada. Benim adım yazıyor arkadaşlar. Adel yazıyor ya.
Benim adım da Adel ama maalesef yok.
Evet.
Belki arkadaşlar.
Neyse biz bunu hazırlayıp gelelim. Zaten bizi İngilizce harfler izlemediği için biz Türk olduğumuzdan konumdan biliyorlar. O yüzden Türkçe oynayacağız. Aranızda bilmeyenler var. Yoksa biz yani İngilizce biliyoruz. Sana hemen kurt veriyoruz.
Evet arkadaşlar, bir de size
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi sen al.
Evet arkadaşlar, bir de ben yeşil günümdeyim. Ece de pembe gününde.
5, 6, 7. Hayır, onu başka bir videoda çekeceğiz arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın.
Evet.
Arda yeşil. Aa, bu oyunda yeşil. Her şey yeşil. Her şey pembe. Ben öyle yapacağım. Şimdi bakalım. İsim var mı?
Ne?
İsim.
Olmasın be. İsim olmasın. Tamam, başlayabilirsin.
Daha yapmayacağım. Tamam arkadaşlar, bir tane buldum yani.
Hiç bulamadım.
Öyle varsa çok güzel olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hiç bulamadım arkadaşlar.
Ben 3 harflik buldum. Hemen size de göstereceğim.
Ne kelimesi?
Evet.
Pas arkadaşlar.
Evet, pas. Ben arkadaşlar dönük koyacağım. Pas vereyim. Pas geçelim bunu.
Ya arkadaşlar ben de hiç yok, ne yapacağım?
M harfi varsa çok iyi olur çünkü bakın. Tam bakma sen. Tam şuraya koyacağım. Ne olacağını söyleyeyim mi? Hadi kulaklarını kapat. Elma. Evet. Duydular galiba. Bir daha kapatsınlar. Biraz daha sessiz söyleyeyim arkadaşlar. Elma. Tamam hadi.
Araba mı? Ne alaka?
Yok bir şey. Araba demedim ki. M harfi diyor. Neyse hadi hadi. Hadi sen de koy artık.
Ya hiç bilmiyorum ki.
Tamam bir tanecik bile kısa. Arkadaşlar ben isterseniz bir Adel'e yardım edeyim. Ver bana. Ver.
Hey yo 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 bak bak yok.
Hayır yardım olabilirim.
Ben düşünüp geliyorum.
Tam Adel düşünecek. Arkadaşlar Adel düşündü. Ben de bir şey düşünecek miyim?
Ben de arkadaşlar düşündüm. Buldum.
Ben bulamadım bir şey. Ne buldun? Esnaf. Eski. Eski bulmuşlar. Ne kadar güzel kelime. Şimdi ikinci turumuza geçelim. Hemen bir tane daha açayım.
İkinci tur mu? Öyle bir şey yok.
Yeni harfler veriliyor ya.
Hayır.
Evet. Harfler bitmese de veriliyor.
Aa.
Evet. 1, 2,
O zaman 14 şeyimiz olacak. Aa, 14 diyorum ya. Neyse hadi.
5, 6, 7.
1
1, 2, 3, 4, 5, 6,
1. Hey ben alacağım kendime. Ece. 7.
7 bu. Hadi ne olur gelmiş olsun istediğim. Yine harflerimi gösteriyorum.
Aa, arkadaşlar bir kelime buldum. Yuppi.
Bir tane şu. Arkadaşlar harfleri göster. Bir tane bundan.
Arkadaşlar oraya koyacak bir harf bul. Kelime buldum.
Ay bu ne lan?
Sığmadı benimkiler.
Oh! Neyse arkadaşlar. Bir tane daha U gelmiş. iki tane U gelmiş. Bir de bu gelmiş. Tamam.
Ben kelime buldum, sen neydi sıra? İnşallah bildiğim yer kapanmaz.
Şöyle yapacağım. Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki.
Evet arkadaşlar o düşene kadar siz de. Evet arkadaşlar şimdi Ece kelime buldum, hiçbir fikrim yok.
Düşünüyorum. Sen buldun mu? Sen koyabilirsin istiyorsan.
Yok seri sıra.
Hadi bir dakika ya.
Bir bak bak geldi ta bir yere.
Bir dakika. Arkadaşlar şuraya. Şuraya yapacaktım.
Jale! Öyle bir şey yapamıyorsun.
Ay.
Öyle bir şey yapamıyorsun ki.
Yapabiliyoruz.
Yapamıyorsun.
Evet yapabiliyoruz. Bak E'yi kullandım.
Hadi yapamıyoruz.
E'yi kullandım ama.
Yani öyle yapamıyoruz ki.
Va E var. Hadi.
Neyse.
Şimdi sıra sende.
Arkadaşlar saz yapıyorum. Bekleyin, izleyin. Saz ne demek bilmiyorsanız yorumlara yazın.
Biliyorsunuz. Ama seninki pasaz oldu öyle olunca.
Aa. Arkadaşlar ben düşünüp geliyorum.
İngilizce de olsun. Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar ben dizdim. Lale.
isim artık var.
Evet arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. İngilizce de olsun, tamam mı?
Hayır.
Çok güzel bir kelime buldum lütfen.
Ama Türkçe.
Hayır, İngilizce de zaten süper hem İngilizce hem Türkçe olabilir. Hadi. 1, 2, 4, 5, 6.
Olmuyor ya bir İngilizce Türkçe. İtap olsun.
Arkadaşlar o bir tane harf var geldiyse o bana çok güzel olacak. Hadi ya. Gelmemiş. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ben harf almayı unuttum. Alıp geliyorum. Evet arkadaşlar bundan sonra hem İngilizce'de var hem de Türkçe'de var. Başlayalım. Evet Ece sendeydi. <coughs> Bu arada İngilizce bilmeyenler için yorumlara yazın ki İngilizce video çekelim ve ayrıca nasıl İngilizce öğreneceğinizi çekeriz.
Kır yapacağım.
O lıkır oldu.
Lıkır lıkır su içeceğiz. <laughs>
Olmuyor yalnız lıkır.
Sen de saz yap, bir şey olmaz. Ama lıkırda orada bir kelime yok ki. Burada bir şey yok ki. Burada pas var.
Hayır onu demiyorum bak lıkır.
Ama burada bir şey yok ki mesela. La, lal yok ki mesela.
Öyle olmuyor ki.
Sen de saz yap bana ne?
Öyle olmuyor ki. Bir tane. Ses.
Biraz yaklaşalım arkadaşlar, bizi görmüyor.
Sizin için şarkıyla çalıyor arkadaşlar.
Hı, şuraya koyabiliriz.
Arkadaşlar, Ece düşünüp en iyisinde.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Biraz sıkıldığımız için yarıda bırakıyorum mecburen. Evet, daha fazla böyle strateji oyunları gibi oyunlar istiyorsanız ya da videolar yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hemen kanala abone olun ve like atın. Güle güle. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Ve arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.